Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle çok güzel minik minik bazlamalar yapacağız arkadaşlar. Bütün malzememi tezgahımın üzerine hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden ilk önce ekmeğimizin hamurunu yoğurmakla başlayalım. Evet, şöyle leğenimi önüme, elimin önüne aldım. Şöyle gördüğünüz gibi tencereme arkadaşlar bir su bardağı su koydum. Bir su bardağı süt koydum. E, ocakta bir miktar ılıttım, ikisini karıştırıp zaten, zaten açıklamalar kısmına da yine ölçülerini yazacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın şu bardakla iki yüz miligram bardakla bir su bardağı su, bir su bardağı sütümüzü ocakta ılıtıp evet, leğenime ekledim. Hemen kuru mayamızı, iki tatlı kaşığı kuru mayamızı da şöyle ekledikten sonra şöyle biraz bir karıştıralım ki mayamız içinde bir miktar aktifleşsin. Evet, o arada mayayı atarken şekerini de unutmuşum arkadaşlar. Hemen bir yemek kaşığı şekerimizi de ilave ediyorum. Tekrar karıştıralım. Bazen böyle heyecandan unutabiliyorum. Kusura bakmayın. Evet, şekerimizin ardından bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyorum. Tekrardan şöyle bir iki kere karıştırdıktan sonra artık tuzumuzu, unumuzu, içine de yarım bağ e, maydanoz doğradım. Gerçekten bazlamalar maydanozlu da çok güzel oluyor. Üzerine de şöyle e, tereyağı sürebilirsiniz. Hatta bu hamuru akşamdan yoğurup e, sabah hemen şöyle sıcak sıcak tavada bazlamalarınızı yapabilirsiniz. Ben videosunu çekeceğim için gündüzden yaptım ama videosunu çekmeseydim ben de akşamdan yoğurur. Sabahta kalkar hemen e, bazlamalarımı tavada güzelce pişirir. Yanına da çay, üzerine de şöyle güzel bir tereyağı güzel olur arkadaşlar. Yani sizlere öyle tavsiye ederim. Evet. E, yağımızın ardından şöyle hemen ilk önce elimin önüne beş su bardağı unumuzu aldım. Bir miktarını ekleyeceğim. Daha sonra eğer ki az gelirse tekrar un ilavesi yaparız. Hemen bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. Evet, şöyle bir miktar bir karıştıralım, yoğuralım. Daha sonra da yarım bağ ince ince doğradığım maydanozumuzu da ilave edeceğim. Evet, şimdi yarım bağ maydanozumuzu da ekliyorum. Dilerseniz dereotu da doğrayabilirsiniz. Ben maydanozlu tercih ettim.
Evet, beş su bardağı unumuzu ekledim. Eğer az gelirse tekrardan un ilave edeceğim. Ama hamurumuz yumuşak olacak arkadaşlar. Yani elimize yapışan bir hamur olursa ekmeklerimiz, bazlamalarımız o kadar güzel olur. Yani elinizi bırakmadıysa bile mutlaka un eklemeye devam etmeyin. Elinizi hamur kartıyla e, temizleyin arkadaşlar. Şimdi ben güzelce bir yoğuracağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir videomu durdurduktan sonra sadece beş su bardağından hariç bir yemek kaşığı un ilave ettim. Şöyle güzelce yoğurdum. Bakın hiç elimi de temizlemedim. Her yoğurdukça hamur elimi bıraktı. Evet, şimdi güzelce bir hamurumuzun üzerini kapatalım. Mayalanması için bekletiyoruz. Şöyle görüyorsunuz, çok yumuşak güzel bir hamur yoğurduk. Evet, şöyle bardağımda bir miktar yağımız kaldıydı. Hemen onunla da şöyle hamurumuzun üzerine yayalım. Evet, şimdi kapağımızı kapatıyoruz ve hamurumuzun mayalanması için bekletiyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuz çok güzel kabardı. Şimdi güzelce tezgahımın üzerine alacağım. Hafif şöyle bir üst üste toparladıktan sonra iki tane eşit bezemizi yapıyoruz. Hadi bakalım, gerçekten şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bir de böyle ayrı ayrı bunun bezeleriyle uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Yapması da bu ekmeğin o kadar kolay ki sizlere anlatamam. Mutlaka sizler de dediğim gibi denemediyseniz bu bazlamayı deneyin. Pişman olmazsınız ama sizlere önerim, akşamları yapın. Sabah da böyle tavada bir taraftan pişerken bir taraftan da çayınız demlenir. O ara hemen sıcak sıcak üzerine de tereyağını sürün. Şöyle hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Fazla havasıyla oynamadan hemen şöyle biraz üst üste toplayıp şöyle gördüğünüz gibi hiç oynamadım. İki tane bezemi yapacağım. Bir tane bezemi yine leğenimin içine koyacağım. Diğerini de sizlerle açıp bazlamalarımızı yapacağız. Tavamın da altını yaktım. Döküm olduğu için e, anca ısınıyor arkadaşlar. Tava ısınmadığı zaman da ekmekler de kabarmıyor. Eğer sizin de böyle döküm tavanız varsa mutlaka önden bir miktar tavanızı ısıtın. Evet, şöyle bir tane bezemi hemen leğenim yine aynı şekilde bakın şöyle leğenimin içini unlayıp bezemi içine koyacağım. Yine kapağını kapatıp şöyle kenarda bezemiz beklerken diğer bezemizi de sizlerle beraber hemen açacağız.
Mutlaka şöyle biraz tezgahımızı unlayalım ki hamurumuz tezgaha yapışmasın. Evet, şimdi oklavamı alıp hemen geliyorum arkadaşlar. Şöyle ocağımızın altını tamamen açtım. Evet, sizlere şöyle bir kapak e, lazım olacak. Şöyle kapağımızla keseceğiz. Yani daha büyüğü de olabilir, daha küçüğü de olabilir. Ama ben bu kapakla keseceğim. Ne çok büyük ne de çok ekmeklerimiz e, küçük olacak. Evet, gördüğünüz gibi ekmeğimizi açtık. Altında dediğim gibi biraz unlayın ki tezgahınıza yapışmasın. Şöyle görüyorsunuz, ne çok aşırı ince ne de çok kalın yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane tencereye kapağımı, bakın şurası keskin olduğu için bununla şöyle minik minik ekmeklerimizi yapacağız. Evet, şöyle görüyorsunuz. Ben bu bezemi sizlerle beraber yapacağım. E, videom uzun olmasın diye. Daha sonra da diğer kalan yine bezemi de aynı bu şekilde yapacağım. Şöyle kenardaki artan yine hamurlarımızı da üst üste toplayıp yine ekmeğimizi yapacağız arkadaşlar. Bakın keskin olduğu için çok da güzel kesiliyor hemen. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi hemen şöyle tavamız kızsın. Biz o arada ekmeklerimizi pişireceğiz. Bakın şunları da yine üst üste toplayıp hemen ilk önce diğer bezemi yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da bu bezemi yapacağım. Bu da en azından tekrar bir yumuşamış olur. Hatta bunu şöyle biraz ocağın yanına koyacağım ki burada kenarda güzel mayalansın. Şöyle hemen kenara alıyoruz. Altını yine tezgahımızı unladık. Şöyle burada beklesin. Ben de bir tavamı kontrol edeceğim.
Evet, tavamız ısındı. Bakın içindeki unlarımız yanmaya başladıysa bilin ki artık tavanız ısındı. Şöyle peçeteyle üzerindeki unları da alabildiğim kadar alacağım. Burada bu işlemi yaparken elinize dikkat edin. Gerçekten tava çok kızgın. Evet, şimdi şöyle minik minik ekmeklerimizi diziyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen kabarmaya başladı. Şöyle artık ekmeklerimi çeviriyorum. Yani böyle bakın kesip de eğer bekletirseniz daha da çok güzel e, hamur kendi mayasını alır ama ben ne yaptım? Hemen açar açmaz direkt getirdim. Tavada pişirdim. Sizlerin vakti varsa biraz da bekletirseniz böyle açtıktan sonra küçük küçük böyle ekmeklerinizi daha güzel hamur mayasını alır. Daha güzel kabarır arkadaşlar. E ben hem videoyu sizlere yetiştirmek için yani dinlendirmedim daha doğrusu. Evet, şöyle önlü arkalı pişene kadar şöyle başından ayrılmayacağım. Daha sonra da diğer bezemi yapacağım. Gerçekten şunların tatlılığına bakın. Lezzeti de çok güzel oluyor. Çünkü mayalı hamur. Evet arkadaşlar, böyle yaptığınız ekmeği mutlaka şöyle sofra bezinin arasına koyun ki soğumasın. Bakın ben şöyle bir tane sofra bezimin, hatta şöyle göstereceğim. Kağıdımı koydum. Ee, neden kağıt koydum sofra bezinin üstüne? Çünkü tüyleri falan yapışabilir. O yüzden böyle bu kağıdın arasına ekmeklerimi koyacağım. Üzerinde kapatacağım ki kurumasın. Evet, çok güzel kızardılar. Artık ekmeğimizi tavadan alacağım.
Evet, tamamını aldım. Şimdi üzerinde kapatıyoruz ekmeğimizin. Ben diğer bezemi açacağım hemen. Evet arkadaşlar, şöyle sofra bezinin arasına ekmeklerimi sardım. Yine de yiyene kadar da açmayacağım. Çünkü eğer açarsanız ekmekleriniz kurur. Şöyle arasına da kağıt koydum. Evet, sizlerle beraber şöyle güzel güzel bazlamalarımızı yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık şöyle bazlamalarımız oldu. Evet. Şöyle görüyorsunuz, gerçekten de çok güzel oldu arkadaşlar. Şu da zaten en son tavadaki yağladığım. Şunu biraz kızım e, kıtır sevdiği için altlarını biraz daha kuruttum. Şöyle görüyorsunuz, bu da yağlı hali. Bir de peynir. E, daha ne olsun arkadaşlar. Evet, inşallah bugün de sizlerle yaptığım tarifimi beğenirsiniz. Gerçekten evinizde insanın kendi yaptığına hiçbir zaman dışarıdaki ekmek uymuyor arkadaşlar. Bakın işte zamanımızı almadı. iki dakikada e, hamurum mayalanana kadar ben de işlerimi yaptım. Daha sonra da şöyle ekmeklerimizi yaptık. Gerçekten kahvaltıya birebir ya da böyle yapıp buzluğunuza da atabilirsiniz. Artık ne nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Bugün de benden bu kadar arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.